Bu videoda internette bulabileceğiniz en ucuz membran klavyeyi inceleyeceğiz. Malzeme kalitesine, ışık canlılığına ve tuşların sesine kadar birçok detaya bakacağız. Tarafsız bir şekilde yorumlayacağım için videoyu sonuna kadar izleyip alıp almama fikrini tamamen kendiniz vereceksiniz. Sonrasında incelemek isterseniz açıklama kısmında ürünün linkini bulabilir ve bu tarz fiyat performans ürünlerini kaçırmamak için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ürün hepsi burada da on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde sadece iki yüz kırk dokuz T L'ye satılıyor ve internette bulabileceğiniz en düşük fiyatlı model kendisi. Ayrıca elli bir değerlendirme üzerinden de dört nokta üç yıldız almış. Şimdi kutuyu açmadan önce size yorumlardan bazılarını okumak istiyorum. Bu fiyatta bu malzeme kalitesine hem de R G B'li daha iyi bir klavye yok. Bu rakamlara ancak dandik ofis klavyesi alırsınız. Tam bir fiyat performans ürünü. Bazen klavye ışıkları kendi kendine yanıp sönüyor. Işık modu kapalı kullanımda çalışıyor. Fiyatına göre tuş hassasiyeti güzel. Ürün çok dandik, fotoğraflardaki gibi değil. İade ettim. Alttan L E D ışıkların geldiği yerler nokta nokta parlıyor ve R G B değil demişler. Bakalım yüksek puan verenler mi haklı yoksa düşük puan verenler mi haklı? Şimdi birlikte göreceğiz. Öncelikle kutuyu açmadan önce size şunu göstermek istiyorum. Ürünün kendisi böyle büyük bir kutuda geliyor ve büyük bir kutunun içinde tek koruma kaynağı olarak da şöyle bir kağıt koymuşlar sadece. Ama bunu koymasanız da olurdu bence. Bunun yerine bir baloncuk vesaire koyabilirsiniz koyacaksanız. Koymasanız da ürüne ben bir şey olacağını düşünmüyorum. Şimdi kutusuna bakacak olursak kutunun üstünde klavyemizin özellikleri yazıyor. Ee, U S B ile tak çalıştır şeklinde direkt çalıştırabilirsin diyor. yüz dört tane butonu bulunuyormuş, yani tam bir klavye. Bu yarım klavyelerden değil. Onun dışında işte dayanıklı gövde diyor. Daha böyle soft, yumuşak basış hissiyatı var diyor klavyede. Bunların hepsini deneyeceğiz. Ve son olarak L E D backlight, yani arka planda L E D ışık var diyor. Bunların hepsini bakacağız, göreceğiz, test edeceğiz. Öncelikle kutuyu şuradan açmaya başlıyorum. Kutuyu açtığımda direkt bu şekilde klavyenin kendisi bizi karşılıyor ve bir poşetin içinde karşılıyor. Bu güzel. Bu fiyatta bunu bile beklemiyorum açıkçası. Çünkü iki yüz elli liraya bir şey kalmadı şu anki ekonomide. Direkt içinden çıkartıyorum ama şu an burnuma gelen yoğun bir plastik kokusu var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Klavye haricinde de bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Onun dışında kutu içerisinde başka bir şey yok ki zaten bu fiyata başka bir şey beklemiyoruz. Kullanım kılavuzu okumayı sevmediğimiz için bunu kutunun içine atıyoruz ve kutuyu da kenara koyuyoruz. Şimdi klavyemizi poşetinden çıkartıyorum ama gerçekten yoğun ve kötü bir plastik kokusu alıyorum şu anda. Bunu çıkardım. Biraz dolanmış buraya. Bu şekilde bir görüntüsü var. Arkası şu anda böyle gri duruyor, saydam duruyor. Yani basış hissiyatı olarak da hiç de kötü hissettirmiyor açıkçası. Gayet hoş duruyor şu an için. Ama şöyle yaptığımda daha iyi göreceksiniz. Çok fazla esniyor. Yani kaliteli bir plastik değil. E, tabii ki bu fiyata öyle bir şey de beklemiyoruz. Bu fiyata sadece tak, çalıştır ve yazsın fonksiyonunu bekliyoruz aslında. Ama yine de R G B seven küçük kardeşlerimiz oluyor özellikle. O yüzden gerçekten bakalım R G B'si iyi mi? Işıkların canlılığı nasıl? Bunların hepsini test edeceğiz. Kablosuna baktığımda da yani normal bir kablo. Kaliteli diyebileceğim bir kablo değil ama normal bir kablo, yani öyle ekstra kötü bir özelliği yok. Şimdi bu kutuyu sağ tarafıma alıyorum ve bilgisayarı biraz yakınlaştırıyorum. Bir takalım bakalım ışıkları nasılmış, birlikte görelim. Şu an bilgisayara taktım.
Ve taktığımda sadece numlock ışığı geldi. Sanırım ışıklarını şuradan açıyoruz derken evet. Işıklarını bu şekilde açıyoruz. Başka da bir ışık ayarı yok sanırsam. Bu şekilde bir ışık canlılığı var. Şu anda karşımda iki tane ring light var. Karanlık ortamda daha iyi, detay görüntülerde daha iyi göreceksiniz. Onun dışında arkasına baktığımızda yine burada klavyeyi yükseltebileceğimiz iki tane ayak bulunuyor. Bunları açarak klavyeyi istersek bu şekilde yüksek olarak da kullanabiliyoruz. Masaya koyduğumda da açıkçası biraz ledlerin ışıkları beni rahatsız ediyor. Çünkü burada nokta nokta gözüküyor. Zaten detay görüntülerde bunları iyi göreceksiniz. Bu nokta nokta gözükme benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Daha böyle soft bir görüntü olmalıydı bence. Ürün başlığında R G B yazsa da bu rainbow bir klavye aslında. R G B'den kasıtları aslında işte kırmızı, mavi, yeşilin olması. Onun dışında herhangi bir hareket veya herhangi bir animasyon bulunmuyor. Sadece rainbow, bu şekilde kırmızı, yeşil, maviyi görebiliyoruz. Basış hissiyatına baktığımda da yani harbiden soft, böyle yumuşak bir basış hissiyatı var. Bu konuda yanlış yazmamışlar. Bu konuda hakkını veriyor. Ayrıca yine arka kısmın alt kısmında da kaymasın diye iki tane küçük ped var. Bunlar da aslında masaya koyduğumuzda güzel şeyler. Yani kaymasını engelliyor. Gayet okey. Klavyenin sağ üst kısmında da scroll, caps, numlock gibi şeylerin açık mı kapalı mı olduğunu görebileceğimiz üç tane de ışık bulunuyor. Şimdi bu klavyeyle birlikte bazı testlerimiz olacak. Klavyenin sesine bakacağız. Klavyenin basış hissiyatına bakacağız ve klavyeyle bir hız testi yapacağız. Bakalım o testlerde nasıl bir performans gösterecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz fiyat performans ürünlerini incelememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve incelememi istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazdığınız ürünün inceleme videosu yayınlandığında kaçırmamak için de abone olabilirsiniz. Instagram'dan da yine bu tarz fiyat performans ürünlerini paylaşıyorum. Kaçırmamak için oradan da takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.